Merhaba arkadaşlar. Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Zümrüdüanka videosu ile yine karşınızdayım. Fox TV ekranlarında yayınlanmakta olan Zümrüdüanka dizisinin ikinci sezonuyla ilgili fragman yayınlandı. Diziyi merakla bekleyen izleyiciler görüntülerden çok etkilendi. Gelinlik giyen Ceren Yılmaz'ın güzelliğiyle mest ettiği fragmanda Alp Navruz da karizmasıyla adından söz ettiriyordu. Zümrüdüanka dizisi 10. bölümüyle yeniden izleyicileriyle 12 Eylül Cuma ertesi akşamı saat 20'de buluşacak. Büyük bir heyecan ile diziyi bekleyen hayranlar kamera arkası görüntüleri de merak etmekte. Zümrüdü Anka'nın kamera arkasından çok muhteşem görüntüleri sizler için derleyerek video hazırladık arkadaşlar. Benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, destek olmayı, bildirim butonunu açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.